Sağlık Bakanlığı özel hastaneleri mercek altına aldı. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu talimatıyla özel hastaneler yönetmeliği yenilendi. Resmi gazetede yayımlandı ve yürürlüğe girdi. Bundan böyle özel hastaneler S G K tarafından belirlenen fark ücretleri dışında herhangi bir ücret talep edemeyecek. Bu değişikliklerin özel hastanelerin hizmet kalitesi ve hasta hakları üzerinde ne gibi etkileri olacak? Vatandaşa soruyoruz.
Hayır, ben devletten dışına gitmem bir yere.
Sıra bulabiliyor musun devlet hastanesinde?
Fiyat da bilmiyorum. Evet, evet, müşteri hizmetleri öyle zaten yaşım yetmiş altı gördüm hemen kaçtır rapor alabil şey alabiliyorum, randevu her zaman.
Özel hastanelere gidiyor musunuz?
Hayır.
Fiyatlar hakkında bilginiz var mı?
Hiçbir bilgim yok hayatım.
Paramız yok ki özel hastaneye gidelim.
Devlet hastanesinde sıra bulabiliyor musunuz?
Çok nadir, çok zor. Ben kalp hastasıyım mesela. Gitmem için bir üç dört ay geçiyor. Yani
Peki özel hastanesinde fiyatlar yüksek olduğu için mi gidemiyorsunuz?
çok yüksek, çok yüksek maalesef. Yani özellere bizim gitme şansımız yok ki. Evimizi zor idare ediyoruz be yavrum be. Bir maaştan nereye gideceksin? Mümkün değil.
Gitmiyorum ki özel hastanelere.
Neden gitmiyorsun?
Çok rahatsızlığım yok onun için. Çok şükür diyelim.
E, özel hastaneye gidiyor musunuz? Fiyatlar hakkında bilginiz var mı?
Şu an fiyatlar e, isim olarak da veriyorum ama e, şu an iki bin lira muayene ücreti.
Hı hı. Gidebiliyor musunuz peki?
Gitme ihtiyacı duymadık ama e, çocuğumu götürdüm ben geçen.
Hı hı.
E, o kendisi gitti. E, fiyat olarak o fiyat söyledi.
Evet, memnun musunuz peki?
Memnun olmak mümkün mü sizce? Yani biz para olarak iki bin lira az bir meblağ değil. Hele emeklinin on dört bin küsur lira aldığı bir dönemde özel hastaneye gidebilmesi mümkün değil. Bu konuyla ilgili e, sadece bu muayene ücreti sonuçta.
Ya onu sadece muayene
İçeri girdin mi başlıyorlar film çektir, şu tahlili yaptır, bu tahlili yaptır. Hiçbir şeyin yoksa yani bir kontrol için veya ufacık bir şey için gittiğinde beş bin lira altı bin liradan aşağı çıkamıyorsun.
Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, yani sah işte <chuckles> aynı dediği gibi yani aynen tekrarlayacağım yani hani.
Aynı şeyler.
Teşekkür ederim.
O yüzden biz hani hastaneyle karşılıklı oturuyoruz zaten. Hani komşuyuz hastaneyle ama biz kontrol gidemiyoruz yani.
Özel hastaneler Türkiye için çok güzel bir şey ama e, sonuçta meblağ olarak e, geliri yüksek olan insanlar gidince halka hiçbir faydası yok. Geliri yüksek olanlar e, gidip de devlet hastanesinde sıra beklememek için özel hastaneye gidiyor sonuçta.
Tamam, ticarethane yani. E, tamamen ticarethane.
Bir nevi
Tanıdıklarım da var orada. Tamamen kendileri de söylüyor. Tamamen ticarethaneye döndü yani.
hastayı e, hasta olarak görmüyorlar.
Eski hemşirelerini çıkartıp yenilerini alıyor.
Bakanlık düğmeye bastı, yönetmelik değişti, yeni değişti. O yüzden vatandaşın düşüncesini çok merak ediyoruz.
Bakanlık çok düğmeye basıyor ama bunların hiçbiri icraata geçmiyor. Sadece e, orada mecliste alınan kararlar kağıt kalem üzerinde kalıyor. O şekilde uygulamayı biz başlattık deniyor ama uygulamanın denetimini ben hiç görmedim.
Ben de otuz yıl memurluk yaptım ama uygulamaların denetimini hiç görmedim. Sadece uygulama yaptık, ettik, yaptık, ettik de bunun denetimi, bunun sonucunda vatandaş memnun mu veyahut da bu konuyla ilgili biz bunları getirdik ama bu işlemler ne şekilde devam ediyor diye bu konuyla ilgili peyderpey veyahut da gizli denetimlerin yapıldığını ben hiç görmedim.
Normal hastanelerimiz çok güzel ilgileniyorlar. Kaç gün hastanede yattım. Allah razı olsun.
Evet.
Devletimizden.
Özele gittin mi hiç?
Özele de gittik ama özel fiyatlar yüksek.
Hı hı.
İlgi çok güzel ama fiyatlar yüksek. Bu fiyatlar bu kadar olmaması lazım.
Peki siz?
Evet, aynı düşüncedeyim. Fiyatlar çok yüksek. Özel hastanelerde. Devlet hastanelerinde sıra bulamıyoruz.
Evet.
Bu yüzden yana yani çok zor durumlarda kalıyoruz.
Gitmek istesen bile gidemezsin. Ben gidemem. Özel hastaneye girdiğin zaman bakayım çıkabilir misin? Gidemem. Giden gidebilir ama ben gidemem. Ee, on iki bin lira emekli maaşıyla özel hastaneye girmek mümkün mü? Mümkünse söyle gideyim. Bak o kadar hastayım ki, aslında o kadar rahatsızım ki sıra bulamıyorum. Yani ben istemem mi sağlığıma bir an önce kavuşup da özel hastaneye gideyim? Ama çıkamadıktan sonra ne de gideyim? Orada felç olur çıkarım bu sefer.
Peki devlet hastanesinden sıra bulabiliyor musun?
Bulamıyorum işte bak, bugün sağlık ocağına gittim. on beş günden beri boğazlarım yara oldu bütün. Bak konuşamıyorum, bir de özel çocuk bakıyorum ben. Sıra bulunmuyor, mümkünatı yok. Zor.
Sağ olun, sağ olun efendim. Soru...
Ama Sakarya kolay kolay konuşmaz yavrum.
Konuşmuyor. Konuşmuyor.
Gebersinler konuşmazlar.
Şöyle çeksek bu burayı da.
Çekebilirsin.
Burayı da çekelim.
Kolay kolay Sakarya konuşmaz.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir noktaya bastın. Devam edelim.
Hayır, gitmedim hiç.
Fiyatlar hakkında bilginiz var mı?
Yok, sen biliyor musun Nurullah? Sen
Yok, hayır, benim de yok.
Devlet hastanesine mi gidiyorsunuz?
Evet, genelde oraya gidiyoruz.
Ben hastaneye gitmiyorum. Ya gitmedim yani.
Ne kadar güzel, ne kadar
Evet, sağlıklıyım.
Özel hastaneye gitmiyorum ama devlet hastanesi daha iyi benim için.
Yurt dışında oturuyorum ben de, Romanya'da.
Aynen, ben de Kıbrıs'tan geldim.
Evet, buralı mısınız?
Burada
Doğma büyüme burayız, evet.
Gezmeye geldiniz.
Aynen, tatile geldik.
Tatile geldik.
Anladım. Peki, iyi tatiller. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İnsanlar konuşmuyorlar. Konuşmuyorlar. Devam edelim. Konuşturana kadar devam edelim.
Çok fiyatlı olduğu için gitmiyorum. Bayağı e, fiyat farkı var yani.
Hı hı. E, anda...
Onun için emekli me- memurum ben zaten. Şu anda öyle tercih etmiyorum.
Peki devlet hastanesinde sıra bulabiliyor musunuz?
Buluyorum tabii canım. Rahat buluyorum. Randevu alıyorum. Saatinde doktor hazır.
Teşekkür ederiz amca. Sağ ol. İyi günler.
Yani genelde ailem ödüyor ama muayene ücretlerini falan sorduğumda çok pahalı. Ee, verdikleri hizmete bakılınca da bence e, çok pahalı Hayır hayır, kesinlikle değil.
Normal mi diyorsun?
Normal fiyat değil.
Yok, emekliyiz maalesef.
E peki devlet hastanesinde sıra bulabiliyor musun?
Yani M R S'den on beş gün öncesinden bulmaya çalışıyoruz. Hani.
Peki özel hastaneye gitme hani gereği hiç olmadı mı?
Yani ben iki ameliyat geçirdim yakın zamanda. Araştırma hastanelerini daha uygun buluyorum.
Yani çok fazla gereksiz bence. Gidiyorum ara sıra ama zaten devlette de sıra bulamıyorum. Özelde de sıra bulamıyorum.
Gidemiyorum. Gidemiyorum yani.
Peki fiyatları biliyor musunuz?
Fiyatları abartılı diyorlar yani. Duyuyorum da abartılı diyorlar yani. O yüzden gidemiyoruz. Daha bugün mesela ben devlet hastanesine gittim.
Devlet hastanesinde sıra bulabiliyor musun?
Sabah altı buçukta gittim. Fiş aldım. Daha sonra da sıra verdiler. Orada bekliyorsun yani. Beklemezsen onu da bulamazsın.
Özel hastaneleri kullanıyorum zaten sık sık. Fiyatlar konusuna gelince de bence hak ettiklerini düşünüyorum verilen fiyatı. Çünkü hem daha çok ilgileniliyor hem de devlet, yani sıra bekleme şartı olmuyor. Hani doktorlar daha yakından ilgileniyor, daha ayrıntılı bakıyor. Bence bunun hakkında yani fiyat olarak normal olduğunu söyleyebilirim.
Arkadaşlar kimse özel hastaneye <laughs> gitmiyormuş Sakarya'da. Sakarya'nın en işlek caddesindeyim. Ee, insanlar konuşmuyorlar aslında. Ben biraz daha zorluyorum onların fikirlerini merak ettiğim için. Ee, ama çoğu özel hastaneye gitmiyormuş sanırım. Bir soru sorsam.
Özel hastaneye gittim, evet. Hem de yakın bir zamanda gittim.
E, memnun musun fiyatlar?
Fiyatlar, Şimdi ben e, oradaki hocadan memnunum.
Hı hı.
Ama fiyatlardan memnun değilim tabii.
Yani yönetmelik istediği kadar değişsin. Yine özel hastaneler aynı uygulamaya devam ederler diye düşünüyorum. Haberim yoktu böyle bir değişiklikten ama.
Hı hı.
Yani kurallara, yönetmeliklere çok uyacaklarını düşünmüyorum. Çok mecbur kalmadığım sürece gitmiyorum özel hastanelere.
Hı hı.
Hani acil bir durum olursa.
Peki devlet hastanelerinde sıra bulabiliyor musun?
Devlet hastanelerinde yani şu anda zaten iki aydır urolojiden sıra almaya çalışıyorum, bulamıyorum. Yani sağlık sistemi mükemmel işliyor.
Fiyatlardan hiç memnun değilim abla ya.